Bunların amacı imanlılar, imanlı olmayanlar değil ki. İmanlı olmayanlarla bunların hiçbir işi yok zaten. Çünkü imanlı olmayan zaten o şeytan seviyor onları zaten. Bugün diyor zaten onlar benimle birlikte gelecek. Mesele o değil. Mesele imanlı olanlar. Bu yüzden de yani bu peygamberler imanların içine giriyorlar. İmanlıların içlerinde olanlar. Kimisi pastör, kimisi kahin, kimisi vesaire vesaire, kimisi hizmetçi. Ama nedir? Kendisini imanlı gibi gösteriyor. Zaten öyle göstermeli ki imanlıları yoldan saptırsın. Evet, şöyle söylüyor. Diyor ki orada büyücü ve sahte peygamber e, Ber, e, Bar Yeşu adında bir Yahudi ile karşılaştığında. Dikkatinizi çekelim. Kimmiş bu adam? Yahudi. Gördünüz mü? Yani onlar bizim içimizden olacak olan insanlar. Karşılaştılar. Bar Yeşu e, vali Sergius Paulus'a yakın biriydi. Akıllı bir kişi olan vali Barnaba'ya Saul'u çağırıp Tanrı'nın sözünü dinlemek istedi. Ne var ki Bar Yeşu büyücü anlamına gelen öbür adıyla Elimas, büyücü manasındaymış. Evet, onlara karşı koyarak valiyi iman etmekten caydırmaya çalıştı. Ama kutsal ruhla dolan Saul, yani Pavlus, gözlerini Elimas'a dikerek "Ey iblisin oğlu!" Farkında mısınız? Bu sözü İsa da söylemişti ve kime söylemişti hatırladınız mı? Yani din adamlarına. İşte onlar da sahte peygamberdi. Çünkü onlar da para için her şeyi yapıyorlardı. Ve o yüzden İsa onlara şöyle söyledi. Siz İbrahim'in çocukları değilsiniz dedi. İblisin çocuklarısınız dedi. Ya bakın burada da Pavlus ne diyor? Diyor ki ey iblisin oğlu. Neden? E çünkü bu adam Tanrı ile ilgili olan işlerle meşgul olmuyor ki. Sadece bu adam Tanrı'ya ait olan insanların arasına girmiş, onların kafasını bulandırmaya, onları bir şekilde aldatmaya çalışan bir adam. Ne yapıyor bu adam? Büyücülük. Büyücülük kelimesinin manası nedir? Doğaüstü işler yapan insan. Doğaüstü işler yapan insan. Doğaüstü işler yapmak demek birilerine bir kağıt yazmak ya da ne bileyim işte illaki birilerine üf püf okuyup püflemek değildir arkadaşlar. Doğaüstü. Birine elinizi koyarsınız, adam düşer yere şey olur. Yani e, bir anda yere düşer. Ondan sonra kalır orada. Yatar kalır. Veya işte doğaüstü e, birisinin bir anda e, etkisiz kalmasını sağlarsınız. Yani doğaüstü ne demektir? İnsanların, yani her insanın yapamadığı herhangi bir şeyi yapmak demektir. Bir nesneyi yerinden oynatabilmek.
Doğaüstü. Bu yüzden de bu adam, yani büyücülük yapan insanlar da bir takım doğaüstü şeyler yapıyorlar. Bir şey kaybolmuştur, onun yerini göstermek. Bu doğaüstü bir şeydir. Ama bu şeytanın vasıtasıyla da gerçekleşen bir olaydır. O yüzden de mesela bazı insanlar diyor ki, efendim benim tanıdığım bir yerde birisi var. İşte o adam, abi kaybolan bir şey, git o adama sor, anında sana yerini söylesin. Tamam bak, doğaüstü işte. Aynı şeyi yapan, aynı işleri gören içimizde imanlılar da var. Bunlar yani büyücülük deyince hemen insanlar yok yok imanlı adamdan büyücü olmaz, imanlı insan büyücülük de yapmaz. Efendim doğaüstü yaptığınız bir takım işler varsa büyücülüğe giriyor işte. O yüzden de doğaüstü demektir büyücülük. Evet, ne diyor? Diyor ki büyücülük ve peygamberlik yapan Elimas da vardı diyor. Evet e, ve Pavlus dedi ki İblisin oğlu dedi. Yüreğin her türlü hile ve sahtekarlıkla dolu. Dikkat edin. Her türlü hile ve sahtekarlıkla dolu. Peki ne demişti İsa bu konuyla alakalı? Matta'da, Markos'ta, Luka'da. Demişti ki nereden kaynaklanırdı kötülükler? Yürekten. Peki bu yüreği kim ele geçirirse o yürek kötülükle dolardı? İşte ancak ve ancak İblis ele geçirirse. Yani benlikle idare edilmeye başlanırsa. Benlikle idare edilmeye başlanırsa Romalılarda söylediği gibi o ne getirir insana? Ölüm getirir. Çünkü ruhla idare edilmiyor artık. Benlikle idare ediliyor. Peki o zaman şeytanın ruhu da ruh ya demiştiniz ya az önce Baran abi. Doğru demiştim ama o ruh senin içine girmiyor ki artık. O senin benliğini kullanıyor, benliğini. Senin benliğinle sana yönetiyor. Senin ruhun basık kalıyor. Bitti. Senin ruhunun işi bitti artık. Sen sadece o şeytanın ruhuyla artık idare ediliyorsun.